Bismillah. Tövbe bismillah. Tavşan kaç. Tavşan kaç. Oo. Ne yapıyorsun lan? Oğlum tavşanı söküyor. Seni oğlum yakalayacağım seni oğlum. Geliyor. Aa! Hayatta kal. Ka Aa! Bu ne? Eşleşen anahtar, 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 çabuk çabuk çabuk. Geliyor, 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 geliyor. Çıkış yok. Ee, oha bir sürü anahtar var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Mavi, mavi, mavi. Ee, oval, oval, pembe, oval, pembe. Bu değil mi abi? E, bu. Kaç, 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 kaç. Tavşan beni de götür. Tavşan beni de al.